Sevgili izleyenler, sürem çok dar ama ben ekrana bir şey geçeceğim. Dün demiştim size bir Banu Ergün başımız var. Alnına ben ülkücüyüm diye bant çekip sahte reislerle gezmeyi bir halt sananlardan. Dün ben burada reisin ne olduğunu açıklamıştım. Reis erdemli bir kavramdır. Hak kedine verilen ve o eli verecek yetenekte mücadeleden geçmiş abilerin, büyüklerin vereceği bir kavramdır. Sokak serserilerine, ite köpeğe reis diyenlere de yazıklar olsun demiştim burada ben ekranda. Şimdi bu anlamda Banu'ya da diyorum ki o alnına bağladığım bant kutsal bir bant. Değerli bir bant. Sana yakışmıyor, onu alnından çıkart, taşımak da yakışmıyor. Yanındaki ite de reislenmesi yakışmıyor. Bana haber göndermiş. Beni tehdit etmiş. Lan oğlum haddini bil. Yoksa asıl reisler sana haddini bildirir. Tamam. Ayağını denk al, hizaya gel, titre. Sana o kadar söylüyorum. Küçük yaşta kızları alıkoyarak olmuyor bu işler.